Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle ETS 2'de Kamil Koç Turizm'in Samsun, Ordu ve Trabzon seferini gerçekleştireceğiz. Şimdi şu an Samsun'dayım. Özellikle limanın yanından başlamak istedim bu videoya. Şöyle hem limanı göstereyim hem burada bir gemi var. Onu göstereyim. Şurada bir tren istasyonu, tren garı var. Buradan doğru gidiyor. Birazdan önünden geçeceğiz, üstünden geçeceğiz zaten. Şöyle ufaktan bir göstereyim arkadaşlar. Burada denize uçuyorlar ama <laughs> harita burada bittiği için şöyle ufaktan göstermiş oldum. Şimdi ilk önce terminale gideceğiz arkadaşlar. Oradan yolcuları alacağız. Terminal neredeydi? Şurada bir yerdeydi sanırım. Yol üstündeydi ama. Şurada. Buradan yolcuları alacağız. Şöyle aracımıza geçelim. Aracımızı çalıştıralım ve yola çıkalım. <clears throat> Ya arkadaş. Önüm boş. Pat diye niye durarsın ki ya? Evet, terminale geldik. Şöyle bir giriş yapalım bakalım. Şöyle boş bir perona. <clears throat> Evet, şöyle durduk mu? Kapılarımızı da açalım. Evet, yolcularımız gelir. Şöyle camımızı da açalım. Neyse, biz de şöyle bir hava alalım. Yolcularımız zaten gelir. Evet, yolcularımız geldi arkadaşlar. Değerli konuklarımız, Kamil Koç Turizm'e hoş geldiniz. Samsun, Ordu ve Trabzon yolculuğumuzda bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şöyle anons ettikten sonra bir yola çıkalım. Yolcularımız zaten gelmiştir. Muavin de onu kontrol edecektir zaten. Şöyle kapımızı kapatalım ve yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, normalde bir önceki videoda söylemiştim. Bu modların videolarını çekip de nasıl kullanacağınızın videosunu çekip de atacaktım. Ama bu videoyu, yani bu videodan sonra atacağım. Çünkü baya birkaç gün oldu oyun videosu atmayalı. İlk önce oyun videosunu atayım. Ondan sonra bir iki gün sonra dosyaların videosunu da göndereceğim. Bilginiz olsun. Şöyle tren istasyonuna geldik. Evet, tren geliyor. Bu arada tren <laughs> istasyonu dedim de tren yolu diyecektik. Evet, biraz uzunmuş. Burası Samsun arkadaşlar. Gerçekte Samsun'da tren olduğunu zannetmiyorum, bilmiyorum ama bilenler varsa yorumlara belirtebilirler. Yorumlara yazabilirler. Hiç olmazsa biz de öğrenmiş oluruz. Şöyle sol taraftan gideceğiz. Sol tarafta ve direksiyonun hemen sağında navigasyonumuz var. Oradan bakarak gidiyorum. <clears throat> Evet, Trabzon ileri diyor. İstanbul sağa doğru döneceksiniz diyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. İstanbul, Ankara, Sinop sağa. Trabzon, Rize ve Ordu sola.
Ne oldu ya? Adam aynasına bakmadan aracı sollamaya kalktı sanırım. Bize de biraz çarptı ama bir sıkıntı yok şu anlık. Artık indiğimizde bakacağız ne olmuş ne olmamış. Şimdi ilk önce şu seferi yapmamız lazım. Bu yolculuğu bitirmemiz lazım. Ondan sonra bakarız. Şöyle buraya ilk defa geliyorum arkadaşlar. Şöyle hafiften etrafa bakarak gidiyorum. Neler varmış neler yokmuş. Evet, burası fabrikalar var sanırım burada. Yukarıda da bir tane helikopterimiz var. Terme'den çıkmışız arkadaşlar. Burası Terme'ymiş. Evet, yakındaki şu sağ taraftaki kantara girmenize gerek yok diyor. Siz yolcu otobüsünüzsünüz diyor. Tır olsaydınız girmeniz gerekecekti büyük ihtimalle. Otobüs olduğumuz için şu an biz girmiyoruz oraya. Tabelada ne yazıyormuş? Ordu Trabzon ileri, Ünye ve Otogar şehir merkezi sağ tarafı diyormuş. Aslında merak ettim orayı. Gerçi oraya izin vermeyebilir. Çünkü haritanın yapımından dolayı. Evet. Ordu ve Trabzon, Ünye sağ tarafa, Ordu ve Trabzon ileri. Yine her zamanki gibi her yerde olduğu gibi kameraları var. Görüyorsunuz. Evet, sağımızda bir ambulans. Önümüzde de bir elektrik, şöyle aynamızdan da bakalım da biraz önceki gibi olmasın. Elektrik arıza aracı. Evet, şöyle orta şeride geçelim. Arkadaşlar aynaları oyundaki köşelerdeki aynaları kullanmıyorum artık. Yani bu oyunun içinde gelen daha rahat görmek için aynalar vardı. Onları kullanmıyorum. Otobüsün aynalarını kullanmaya karar verdim. Biraz daha gerçekçi olsun diye navigasyonu da kullanmıyorum. Yani oyundaki navigasyonunu, otobüsün navigasyonunu kullanıyorum. Biraz daha gerçekçi olması için. Bakalım, böyle biraz daha zevkli oluyor. Biraz daha görseli güzel oluyor. Bundan sonra böyle.
Şöyle sağ tarafa geçelim. Arkamızdan sıkıştırmasınlar gelenler olursa. Yine EDS elektronik denetim sistemi. Bu yol bir ara meşhurdu biliyorsunuz. Gerçekte de herkese patır patır cezalar geliyordu. Hiç böyle ansızın kameradan geçmişsiniz, fark etmemişsiniz. Direkt cezalar geliyordu. Orayı bildiğim kadarıyla düzenlediler ama yine <laughs> oyunda da işte EDS buradan sola devam edeceğiz. Sola sinyal vereyim de. Oyunda da yapmışlar yani onu. Ona biraz benziyor. En azından anımsatıyor. Şöyle biz yine sağ tarafa geçelim. Evet, tünele giriyoruz ve 80 kilometre hız. Evet, nereye gelmişiz? Ordu'ya gelmişiz. Şimdi Ordu'nun otogarına gideceğiz arkadaşlar. Şöyle zaten bir yol çalışması varmış burada. Büyük ihtimalle biz de otogarın önünden doğru geçirecek. Dediğim gibi buraları ilk defa geldiğim için bilmiyorum. Yani otogar nerededir? Ondan sonra servis nerededir? Şöyle bir gidelim bakalım. İlla ki göreceğizdir. Evet, otobüs terminali buradaymış. Hemen sağ tarafa. Şöyle bir yanaşalım. Şurada dursak yeterli olur. Biz mola vereceğiz çünkü. Şöyle bir de anons edelim. Yolcularımız da duysunlar, bilsinler. Değerli yolcularımız, Ordu terminaline giriş yapmış bulunmaktayız. 5 dakika mola vereceğiz. Siz değerli yolcularımızın değerli eşyalarını araçta bırakmamasına önemli rica ederiz. Evet, 5 dakika bekleyelim. Şu kapımızı da açalım. Yolcularımız insinler. Herkes uyuyor gibi ama şuradaki gazete okuyor. Şöyle muavin kamerasına geçelim de biraz daha rahat. Evet. Herhalde inen yok. Şöyle bakalım inen var mı? Yok. Bizimkilerin herhalde molaya ihtiyacı yok. Biz en iyisi zaman kaybetmeden devam edelim. Şöyle otobüsümüzün kapılarını kapatalım.
Gelen de yoktur sanırım. Olsaydı bilgi verirlerdi bize. Şöyle terminalden çıkalım. Evet. Bir ofis keşfetmişiz. Aslında buranın içini gezmek istiyordum. Trabzon Hopa sağ taraf, şehir merkezi sol taraf. Hop. Biz sağ taraftan gideceğiz. Scania Galerisi'nde keşfetmişiz. Şurası sanırım. Burada firmalar da var. Evet, oradan çıkıyoruz. Firmalar da var. Oralardan mal alıp teslimat da yaparız arkadaşlar bundan sonraki videolarda. Artık geldik buraya, öğrendik. Bir kere de gezeriz olmazsa. Ondan sonra daha iyi öğrendikten sonra firmalar içinde şoförlük yapabiliriz. Tırla ürün taşıyabiliriz. Malzeme taşıyabiliriz. Sevkiyat yapabiliriz. Evet, buraları biraz benzetmişler. Böyle yollar Karadeniz bölgesinde hep vardır. Çünkü bu duvarları biliyorsunuz. Toprak kaymasın diye yapılan duvarlar. Karadeniz bölgesinde sık sık görülebilir yani. Evet, sağ tarafımızda deniz. Şöyle dışarıdan süreyim. Hem otobüsümüz görünsün, hem de denizi görelim. Oo. Şu an Trabzon'a giriyoruz herhalde. Bu da yeni yapılan havaalanı mıydı? Evet, havalimanı diye yazıyor. Ya şurayı merak ettim. Şöyle bir girelim. Arkamıza bakmadık ama yolcularımız da büyük ihtimalle merak etmişlerdir. Biraz onları da gezdirmiş olalım. Seyahat süresinin dolmasına var zaten daha. Burası denizi doldurularak yapılan havalimanı. Trabzon'un. Evet, adamlar yapmışlar. Şöyle otobüsümüzü şöyle çekelim. Şöyle Drone'umuzu da havalandıralım. Evet. Havalimanı burası arkadaşlar. Bir uçak kalkmak üzere sanırım. Kalkmadan önceki hazırlıklarını yapıyor. Şöyle burası da otoparkıymış demek ki, bizim aracımız da zaten burada. Tamam, bu kadar yeter görmemiz. Şimdi şöyle bir çıkalım. Evet. Ufaktan da akşam oluyor. Şu yolculuğumuzu bitirmemiz gerekiyor şimdi. Yolcular da şikayet etmesin bize. Sonra ilk yolculukta, ilk şoförlükte maaşımıza zam, işimize son. Bunu duymak istemiyorum arkadaşlar. Hava birden karardı ya. Evet. Işıklarımızı yaktık, farlarımızı. Evet, burada bir benzinlik gördük. Evet, aha, uçak. Uçak değil. Şu benzinliğe bir girelim. Ama benzin alabileceğimiz bir yer yok. Nasıl olmaz? Allah Allah. Adamlar bunu göstermelik mi yapmış ya? Neyse, alamadık arkadaşlar. Ben fullleyeyim diye girmiştim. Normalde benzinimiz yetiyor da. Ama alamadık. Yapacak bir şey yok. Biz yolumuza devam edelim. Evet, yine birden karardı. Şu ışıkları çok keskin yapmışlar ya. Girince birden aydınlanıyor. Çıkınca birden kararıyor.
Biraz dikkatli geçelim. Şöyle sola sinyal vererek sol şeride geçelim de tır da rahat rahat geçsin. Herhalde çıktı yola. Evet, yolculuğumuzun sonuna doğru geliyoruz. Bakalım nerede? Burada da dediğim gibi bilmiyorum. Otogar nerededir? Şuradan sağa döneceğiz sanırım. Şöyle aynamıza bakalım. Gelen giden yok. Sinyalimizi verdik. He, yolun kendisi zaten dönüyormuş. Tünele de girdik. Ben navigasyondan baktım. Sağ tarafa doğru çıkınca acaba dedim sağ tarafa mı dönüyor? Sola sinyal verelim, geçelim madem biz bu tırı. Evet, TTNet'in de reklamını yapmışlar. Aslında bu yolculuğu Batum'a kadar sürdürmek istiyordum. Ama biraz uzun olacak. Bundan sonraki videolarda Batum'a gittik diye video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Oraları da gezip göreceğiz bakalım. Artık Kamil Koç'la mı olur, Metro'yla mı olur ya da farklı bir firmayla mı olur bilmiyorum. Bakacağız. Evet, Trabzon'a geldik arkadaşlar. Tabela biraz karardı ama evet, Trabzon keşfedildi. Rize ve Hopa ileri diyor ama şehir merkezine de büyük ihtimalle oradan gideceğiz. Terminale. Şöyle biraz daha gidelim bakalım.
Adam birden döndü ya. Ne sinyal ne ben görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama sinyal vermedi gibi geldi bana. Evet, buranın terminali şehir merkezinde değilmiş arkadaşlar. Geldik terminale. Buranın terminali hemen sağ taraftaymış. Şöyle sinyalimizi verelim. Şöyle dikkatli bir şekilde döndükten sonra buradan da sanırım şuradan sağa döneceğiz. Evet, orada. Evet, bir taraftan da yolcularımıza bilgi verelim. Değerli yolcularımız, seyahatimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür eder. İyi, iyi günler dileriz hepinize. Evet, şöyle müsait bir yere, oraların hepsi dolu ama şu birinci peron boş, oraya doğru yanaşalım. Evet. Şöyle kapımızı da açalım. Yolcularımız iner. Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru geliyoruz. Buradan şöyle bir haritaya bakayım. Yolcular inerken nereye gidebiliriz, güzel bir yer var mı, videoyu nerede bitirebiliriz diye. Şurada bir firma var sanırım. Burası firma olabilir. Biz şuraya gidelim. Şöyle orada videomuzu bitirelim. Evet, yolcularımız sanırım indiler. Şöyle kapatalım kapımızı. Evet, buradan sağa döneceğiz.
Oo. Sağ tarafı biraz dokundurduk. Birazcık ama. Çok azıcık. Evet, buradan sola döneceğiz. Evet. Buradan sağa dönmemiz gerekiyor. Aynadan bakıyoruz. Hiç kimsecikler yok. Arkadaş o kadar niye yavaşlarsın? Önüm boş ya. Buradan da sağa dönelim. Evet, ne diyormuş? Port ve liman diyormuş. Evet, burası da limanmış arkadaşlar. Trafik polisi de gelmiş. Şöyle bir bakalım bakalım. Nasıl bir yerler. Burası firma ama firmaya neyse girmeyelim. Ya dedik güzel bir yerde bitirelim. Buralarda karanlık karanlık yerler. Biz en iyisi şöyle bir sağa çekelim de. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Bize destek vermek için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bu otobüs modu ve Türkiye haritası modunu anlatımını yapacağım arkadaşlar. Takipte kalırsınız. Bildirim zilini de açarsanız videosu geldiği zaman bildirimden doğru görebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.